Olan bana oldu lan bu sefer lan. Gariban gariban Osmanlı fesimi giydim, mis gibi geziyordum etrafta.
Vay.
Gene var ya, Osmanlı vatan hainleri bunlar.
<laughs> Padişah, Padişah 6.
Hep siz vatan hainisiniz oğlum.
Murat.
Hep vatan hainisiniz siz oğlum. Hep sizin yüzünüzden.
Ay.
Ha. Abi niye hep mavi yanıyor ya?
Ben Esad'a bastım.
Ya niye mavi?
Beyler Murat.
Lan oğlum ne oluyor?
Murat. <laughs> Murat.
Esad'a ver, Esad'a ver, Esad'a ver.
Beyler Esad'a verin gidelim harbi.
Hayır abi ben değilim.
Bu arada çok
Abi ben değilim.
Tamam.
çok ciddiyim, Esad'a verelim.
Esat bu taktiği önceden de uygulamıştın.
Hayır kanka ben bu sefer taktik yapmıyorum, ciddiyim.
Hatırlatayım.
Güle güle Esat.
Hayır abi ben değilim, Murat.
<laughs>
<laughs> Murat.
Bye.
<laughs> Murat Bey'e bakın.
Bay bay Esat.
Murat'a verin, Murat değilse beni atın. Murat'a verin, Murat değilse beni atın. Hayır abi ilk baş Murat'a atalım.
Verin abi Esad'a.
Abi verin Murat'a ya.
Esat sen miydin? <laughs> Ha?
<laughs>
Ha?
<laughs>
Ya maymun ordusu ya.
Ben de Esad'a <laughs> verdim bu arada.
Maymun ordusu ya.
Hayır sabotaj versin. Katil sabotaj ver. Katil.
Şerefsiz Esat. Öldürün lan.
Katil sabotaj ver.
Öldürün lan şey Esad'ı.
Helalsin lan.
<laughs>
Katil eyvallah bu arada.
Esat kurtulabileceğini mi zannet?
Yapmayın abi ben değilim.
Beyler Esat'tan önce birisini atabilirsiniz biliyor musunuz?
Ben bence Oğuzhan'a atalım, ondan sonra beni atın.
Evet.
Oğuzhan'dan ben şüpheliyim. Ben Oğuzhan'dan şüpheliyim.
Ben de Oğuzhan'dan şüphelendim. Verin abi bak hemen beni atmak için bekliyordu. Verdim ben Oğuzhan'a.
<laughs>
Oğuzhan değil mi? Oğuzhan'a verelim ya.
<laughs> Oğuzhan Oğuzhan.
Sen niye oyundan çıktın maymun? Niye quit atıyorsun oğlum? Niye quit atıyorsun?
Lan Esat bu arada Esat.
Katil sabotaj ver. Katil <laughs> sabotaj ver.
Atamıyorum, maç bitmedi ki.
Helalsin katil.
Katil bu arada öldürürse bitiyor, haberiniz olsun.
Gelin. Hayır, dört kişiyiz. Alttakine ben gidiyorum. Üsttekine gidin.
La ben de geliyorum.
Berat bu arada. Berat bu arada. <laughs>
Berat sakın arkamdan bıçaklama.
Beyler,
<laughs>
Ha.
Beyler.
Usta.
Abi bakın Berat çok dikkat çekiyor. Berat çok dikkat çekiyor.
<laughs>
Abi bak hemen beni atmaya çalışıyor. Görüyorsunuz mu?
Oğuzhan olabilir gibi duruyor. Oğuzhan bence.
Abi hayır bak hayır hayır.
Ben Esad'a verdim.
Adam taktik yapıyor. Ben değilim abi.
Ben Esad'a verdim.
Ben değilim abi, yapmayın.
Esad'a verdim.
Berat'a verdim.
Ben değilim. Ya hayır.
Berat'a verdim. Şaka.
Bak sisteme güvenmediniz. Hayır.
Berat
<laughs>
Vay lan.
dedim ben. Ben Berat dedim ama bak. Ben Berat dedim.
Berat.
Abi.
Abi, abi yapmayın ya.
Kanka beni öldürme. Quit atarım. Vallahi quit atarım. Elim leave game'de bak.
<laughs>
Abi bak dedim Berat diye, dedim Berat diye ya.
Ya.
Ben Berat dedim ama.
Abi hep Esat yüzünden bu arada. Hep.
Abi ben ne yaptım? Ben katili buldum, Berat olduğunu buldum.
Lan ben gittim.
Ee.
<laughs>
Attım. Hadi la hızlı gelin la.
Öldürdüm Berat.